Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine hızlıca bir e, ürünümüzün kutu açılışını yapacağız. Daha önce e, buna benzer aynı şekilde kullandığımız e, s-link ürünümüzün kutu açılışını yapmıştık. E, bunda da Dark marka ürünümüzün V G A'dan H D M I'ye çevirici kablo olan kutu açılışını yapacağız. Full H D diye belirtmiş. E, H D C P, H D C P desteklediğini belirtmiş. Şöyle arkasında yine <clears throat> U S B üç sıfır diye belirtmiş. Bunları işaretlemişler. V G A'dan e, H D M I'ye olması gerekiyor. Burada connection diye belirtmiş zaten. E, nereden nereye çevirebileceğinizi de e, belirtmiş. E, bilgisayarımıza bağlıyoruz. Monitörümüzü bilgisayardan aldığımız V G A ile monitörlere H D M I e, veya işte projeksiyon her neye çevirmek istiyorsanız laptop normal masaüstü diye belirtmiş. E, şu şekilde yakından da göstereyim. H D set e, box diye de göstermiş. E, input e, dediği kısım bilgisayarımıza gidecek V G A kısım. Output'ta H D M I e, uzatma kablosu kullanarak yapacağımızı söylüyor. Burada desteklenen sürümleri söylemiş ancak zaten e, Windows on vesaire de destekliyor. <clears throat> X P iki bin Vista falan zaten biraz daha eskide kaldı. E, burada V G A to H D M I dönüştürücü diye söylemiş. Şöyle başka şurada plug and play yazıyor. Tak çalıştır manasında. Şöyle kutunun burası biraz zarar görmüş ama e, üründe bir şey yok diye tahmin ediyorum görünürde. Şöyle hızlıca göstereceğim. Kutusunu kenara aldım. Şöyle bir ürün. Şöyle çıkartacağım. Şöyle bir kablosu var. Biraz basit şekilde yapılmış e, güç kablosu. Şuraya taktığımız güç kablosu. Diğer U S B ucunu da bilgisayardan e, güç almak için kullanıyoruz. Yine şuraya aynı şekilde e, yazmışlar. Dark marka. Buraya H D M I kablomuzu takıyoruz. Monitörümüze takıyoruz. Bunu da e, V G A'yı da e, bilgisayarımıza e, veya işte laptopumuza masaüstü her ne kullanıyorsak ona takabiliyoruz. Şu şekilde e, ses çıkışını da buradan yapabiliyoruz. Ses girişini bilgisayarımızın e, ses girişine takıyoruz. Bu şekilde bir ürün. Şöyle kablo uzunluğunu vesaire de göstermek istedim. Şuradaki kablo uzunluğu muhtemelen yirmi santim civarıdır. Şuralar hariç.
E, o şekilde, çünkü üzerinde herhangi bir şey yazmamış. E, uzunluk, kablo uzunluğu vesaire diye belirtmemiş. Şöyle tekrardan koyacağım. E, videoyu da burada bitireceğim. Bu şekilde bu ürünü de şöyle hızlıca göstermek istedim. Dark'ın e, V G A to H D M I çevirici e, kablosu nasıl görünüyor, nasıl bir cihaz diye merak eden, kullanmak isteyen arkadaşlar için böyle bir video olsun diye çekmek istedim. S-Link'le de karşılaştırabilirsiniz. S-Link'in kutusu biraz daha büyüktü. E, kablosu vesaire aşağı yukarı aynı. Bir de S-Link'in e, bu kablosu buraya yapışık olarak, kendi içinden yapışık olarak geliyor. Haricen takmıyorsunuz. Bu şekilde. Bunu da açıp takmaya gerek yok zaten. Buradaki girişini takıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Videoyu fazla uzatmayalım. Bu şekilde. Videonun sonuna geldik. İşinize yaradıysa, bu ürünün kutu açılışı e, sizin işinize yaradıysa, sevdiyseniz, e, kanalı beğenirseniz, desteklerseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.